Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oda vlogu yapacağız. Çok güzel bir video olacağına eminim. Yani. Şimdi arkadaşlar ilk önce masamdan başlıyorum. Bakın burada şeyim var. Basamak adı basamak değil falan. Burada şey akıl kitaplarım var. Resvebe kitabım falan. Burada parfümüm var. Burada aks var. Burada Sarı Burunlu Kedi diye bir kitabım var. Burada da Galatasaraylı şeyim var. Kolonya. Çok severim. Burada da arkadaşlar şey var. Bunlar araba modellerini şey hatta göstereyim. Araba markalarının. Bakın bunlar arkadaşlar. Dur şimdi göstermeyelim de sonra telif yeriz. Yine Emir gibi arkadaşlar. Masam biraz dağınık böyle. Burada da bir radyo var. Öyle mouse şeklinde. Evet. Burada arkadaşlar bu kutunun içinde dolarlar var. Ama bunlar sahte tabii ki de. Gerçek değil. Ve arkadaşlar burada da benim Burger King'den aldığım bir kumbara var. Burada stickerları falan var. Evet, masam kısaca bu şekildeydi. Bu da arkadaşlar yatağım benim. Bu yatak arkadaşlar. Arabalı yatağım. Bakın burada fişi var. Bunun bir de bir tane anahtarı var arkadaşlar. Ona basınca ışıklanıyor bu. Işık yapıyor. Burada arkadaşlar şeylerim var. Kıyafetlerim. Gördüğünüz gibi burada yeleğim falan var. Burada arkadaşlar gene kıyafetlerim var. Burada peluş oyuncaklarım var. Burada işte tabu var. Yeşil kutu var. Bilmiyorum ne olduğunu. Bir müzik aleti var. Stabilo kalem var. Burada benim yaptığım resimler falan var. Burada eğlenceli dikkat oyunu. Sonra puzzle var. Bir tane. Burada da kırmızı bir ayıcık var. Siz göremiyorsunuz ama burada kırmızı bir ayıcık var. Yani böyle burası da. Burada bir de ıslak mendil var. Küçük detaylara dikkat ederek size olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Burada da arkadaşlar benim oyuncaklarım var. Ben bunlarla oynamıyorum. O yüzden bazılarını vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar herhalde annemin kıyafetleri. Annemin kıyafetleri neden benim odamda diye sormayın. Çünkü bilmiyorum. Evet, burada böyle işte. Ve arkadaşlar burada ne mi var? Burada yine annemin kıyafetleri galiba. Burada da bir tane daha yatak var arkadaşlar. Burada anneannem yatıyor. Ve arkadaşlar bakın burada da yer yatağı var. Şöyle. Bakın açılıyor bu böyle. Çekmece gibi yani. Şu tarafa biraz zor açılıyor arkadaşlar.
Bakın burada bir yer yatağı var ama ben şimdi çıkartamadım. Neyse. Şimdi de burada posterlerim var arkadaşlar. Kral Şakir Korsanlar Diyarı. Burada bir araba posterim var. Motor posteri. Yine bir araba posteri. Gene araba posteri. Gene araba posteri. Gene motor posteri ve Ronaldo. Korkusuz Ronaldo arkadaşlar. Çok severim Ronaldo'yu da. Ve arkadaşlar burada bir maymun var. Maymun çok tatlı arkadaşlar. Burada da arkadaşlar şey var. Basket.